15 çalmak ama bu ne? Evet, ayakkabıyı attırdık.
36 dışarı.
Yataklar neden yapılı değil? Bak bir dakika sonra ben bak bir dakika bir saniye geçmemiş, anladın mı?
Ali Rıza abi var.
Dedim ki beyler yaz çabuk dedim. Herkes koğuşa yatak. Sıfırdan herkes yatak yapacak.
Kanka bir şey diyeceğim. Ne zaman olunuyor böyle?
Bak bak hele şu yatak var ya, akşam komutanlık. Bunu dedik. Buna bir şey dedik mi? Tamam, bunlar mokoko yani.
Sabunun ne işi var orada? Maymunu seni.
Ne yapacağım mesela susmazsan?
Kanka çok şey yapabilirim.
Mesela.
Seninle sövüşebilirim.
Oğlum ben sövüşmem ki.
Sakin sakin, sivildeyim sakin. Çok fazla shotfire yüzünden geldim. Sakin, polis görevlisiyim, sakin. Sivildeyim. Çok fazla shotfire yüzünden geldim.
Bu ne saçmalık ya?
Down.
Sen niye sivilsin?
Ya çok fazla shotfire, sivildeydim.
Daha sonra seni soruşturma işini hallederiz.
Tamam, halledelim.
Silahın var mı?
Var tabi, polis bloğum var.
Tamam.
Desteğe geldim. Baktım ekip olarak çok azsınız.
Çok, çok kötü sıkıştırdık. İyi yaptın. İyi yaptın da.
Yapacak bir şey yok. Çok giyinmekle vakit kaybedemezdim.
Şu
Sokaktaydım.
çalılara yakın durmamız lazım. Çok açığa çıkma. Sıkıştırıldık da.
Takip et beni, takip et beni, gel.
Bizim elemanlar gözükmüyor.
Biz sizdeniz lan.
Sen kimsin lan? Ha.
Ya şeyimin içine ettin he.
Lan bizim geri ölmüş. Polis demeyin lütfen. İyi misiniz beyler? Beyler iyi misiniz? Beni duyuyor musunuz? Yakında yardım ulaşacak. Bekleyin burada, sakin olun. Bizden mi bu? Hastaneye götür. Burası bizde. Tamam, ben de gelin, ben de gelin, ben de gelin. Yukarı tepe komple temiz, ben de gelin. Sakin olun. Senin miyim Teğmen? Altımızda var. Bak görüyorsunuz, hareket halindeler. Bak sokakta koşuyor, gördün mü? Buradan mevzi biraz zor yeter. Şimdi ineceğiz biraz aşağı. İneceğiz biraz aşağı. Ay, çalılıklara ineceğiz. Gelin benimle.
Gel. Düştü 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 düştü.
Arkadan
Polisim polisim. Devam et amına.
Sen RP mi yapıyorsun amına koyayım?
Çatışmadayım oğlum, ne RP'si?
Hangi sunucu?
Söyleyemem.
Niye? Ne yapacağım oğlum sunucu amına koyayım? Soruyorum. Söylesene oğlum sunucuyu. Hard RP mi yapıyorsun?
Hmm.
Toprak gel kanka. Ekranımı açıp göstereyim.
Geleceğim kanki bir saniye. Beyler ne oluyor, bir sıkıntı mı var?
Ya yavaş yavaş yavaş.
Ne oluyor beyler, çatışma mı var?
Yok.
Yo.
Varsa hemen saldırayım.
Memur musunuz?
Sen kimsin?
Yok değilim.
Ee,
Ne demek ya?
Tamam o zaman dışarı gelin çatışalım.
Tamam.
aynen.
Gel.